Metabolizmamızın düzenli çalışması adına günlük su tüketimimiz çok önemlidir. Çünkü içtiğimiz su sayesinde metabolizmamızdaki toksik maddeler vücudumuzdan uzaklaştırılabilir. Bu da bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirici etki oluşturacaktır. Ve hücrelerimize ne kadar düzenli su taşınırsa hücrelerimiz o derece verimli çalışacaktır. Bu da bağışıklığımızı güçlendiren en önemli etmenlerden bir tanesidir. Bireylerin günlük su ihtiyaçları ise yetişkin bireyler için mevcut bir hastalık durumu yoksa sağlıklı bireylerden bahsediyoruz. Kilogramları başına günlük 0,033 ile çarpılmalıdır günlük su ihtiyacının alınması için. Ama mevcut hastalık durumu varsa bireyin, örnek veriyorum böbrek hastalıkları gibi, bu bireylerde doktorlarımız sıvı kısıtlaması uygulayabiliyorlar. Bu bireyler doktorlarının vermiş olduğu günlük sıvı miktarına göre hareket etmelidirler mutlaka. Onu aşmamaları çok önemlidir. Çocuklarda günlük su ihtiyacı ise 1-10 yaş grubu arasında yaklaşık 1 ila 1,5 litre arasında olmalıdır.